Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Programımız devam ediyor. Telefonlarınızı alacağız. Ee, sorularınız varsa yönlendirin. O soruları da cevaplandıracağız. Ee, ilk girişte başladığımız bir konu vardı. Yarım kaldı ama o konuyu da devam edeceğiz tabii ki. E, fakat e, şu bir sorun var. E, tabii vatandaşlarımızın bu konuda fazla bir bilgisi yok. Yaklaşık yirmi yıldan beri bu e, televizyonlarda emeklilikle ilgili programlar yapıyoruz ama demek ki vatandaşlarımız e, hala duymamışlar, bilmemişler. Konu da şu Mehtap Hanım. İyi akşamlar. Ben Almanya'da yaştan emekli oldum. Sosyal Sigortalar Kurumu'na bildirmem gerekiyor mu demiş sevgili seyircimiz.
Almanya'da yaştan emekli olmuş, S G K'yı
Ha, normal emekli olmuş, yaştan dolayı normal emekli olmuş. Sosyal Güvenlik Kurumu'na Türkiye'ye bildirmem gerekiyor mu demiş.
emekli aylığı almak için mi, sebep ne?
Yani
Eğer Türkiye'de bir emeklilik beklentisi yoksa Türkiye'ye bildirmesine gerek yok. Ama Türkiye'de prim ödedi ve maaş beklentisi varsa tabii Türkiye'den de maaş müracaatında bulunması gerekiyor.
ha ya
Yok eğer Türkiye'de emekli oldu, Almanya'da da emekli olduysa bunu da zaten bildirse de bildirmese de e, S G K'ya sorulduğunda S G K doğru cevabı veriyor. E, bizden emekli.
bu hizmet birleşimi, hizmet birleşimi konusunda mı yapılıyor bu işlem? Varsa Türkiye'de çalışmıştı.
E, eğer Türkiye'de zaten o yurt dışında emekli olurken soruyorlar Türkiye'de çalışman var mı diye.
Ha.
Türkiye'de çalışmasının olduğunu söylediğinde e, oradaki seçeneği var. Birincisi o hizmetlerini Türkiye'dekileri buraya aktarır mısın? Öyle de bir seçenek var. Veya sözleşme aylığı istiyor musun?
Peki,
Eğer sözleşme,
peki deminki soran, ilk soruyu soran vatandaşımız vardı hani. Birleştirmesi mi faydalı yoksa Türkiye'de varsa böyle bir ufak bir çalışmışlığı yok. Ben Türk...
sözleşme aylığı daha faydalı, e, hatta üstüne de borçlanma yapabilir.
Ha. Evet.
Fakat vatandaşlar bunu bilmediği için e, orayı ya da bazen Almancaları yeterli gelmediği için İtalyancaları, Fransızcaları, birçok sosyal güvenlik sözleşmemizde aynısı var. Orada e, transferi de işaretlemiş olabiliyorlar ve farkında değiller.
Onu yapınca o hakları kayıp olmuş mu oluyor Türkiye'de?
Tamamen kayboluyor. Çünkü buradaki primler yurt dışına aktarılıyor.
Yani hani o Türkiye'den e, sigortadan faydalan
Sağlık sigortasından yararlanayım diyenlerde çok karşılaşıyoruz. Primleriniz yurt dışına transfer oldu diye.
edilmeseydi yararlanacaklardı değil mi?
Kendileri, evet evet. Ee, yani kendileri de farkında değil.
Ha.
Çünkü öyle bir şey var.
Evet.
E, madde var. Orayı nasıl işaret ekle, işaretlediklerine çok bağlı.
Evet.
Dolayısıyla yani bu e, yurt dışında emeklilikte de buna bir dikkat etmeleri gerekiyor. Bir takım formlar geliyor. O formları doldururken bazen şunu anlıyorlar, yurt dışı borçlanma yapmadığını açıklamamak için artık yurt dışı borçlanmayı da açıkça soruyorlar aslında.
Aha.
Onu ondan yakalanacağım diye korkarak Türkiye çalışmalarını bildirmiyorlar. Halbuki e, zaten Sosyal Güvenlik Kurumu, yani yaşadıkları ülke Sosyal Güvenlik Kurumu emekli, emekli ederken Türkiye ile yazışmaya geçiyor.
Sorduğunda bildiriyorlar.
Diyor ki bu kişinin sizde çalışması var mı? Ben emekli edeceğim diyor.
Bizimkiler de var diyor. Bizimkiler de var diyor.
E, fiili çalışmayı bildirmek zorunda. Sözleşmede zorunlu.
Hmm.
Yani e, bir günde çalıştıysa onu, çünkü o e, biri birinin devamı hizmetler niteliğinde sayıldığı için e, bu nedenle zaten bir sözleşme aylığından bahsediyoruz.
Evet. He.
Türkiye'de üç ay çalıştı, gitti. E, Almanya'da kırk beş yıl çalıştı. kırk beş yılın maaşını Almanya ödüyor.
Hı hı.
Bir ayın maaşını Türkiye ödüyor sözleşmeden dolayı. Çünkü orada da kırk beş yıldan beri sigortalı olmuş oluyor Türkiye'de de.
Anladım. Ama BORÇLANARAK EMEKLİLİK başvurusu veya borçlanmışsa onu bildirmek zorunda değil normal şartlarda Türkiye.
Almanya'yla ama işte zorunda mı değil mi? Ne, onu zorunda diyelim artık.
Yo yo normal şartlarda öyleydi eskiden yani.
Çünkü öyleydi. Zorunda diyelim. Oturmuş sözleşme yapmış, ben bunları da size bildireceğim diye.
Ha, bon, bonda bir araya gelmişler sağ olsunlar, var olsunlar, niye karşılığında vermişlerse.
Ya biz hatırlarsanız biz bunu öğrenmek için e, bayağı uğraştık.
Evet.
Yani bu insanların bu kadar çok niye yakalanıyor dikkatimizi çekmişti. Durduk yere ihbar olamaz, herkes ihbar ediliyor olamaz diye düşünüyoruz.
Evet.
Konuşmuştuk yani programlarda da konuşmuştuk.
Evet.
Hani geçmişi hatırlayanlar bilir. E, halbuki Türkiye bir anormallik var. Türkiye bunu Türkiye veriyor olmalı diye de söylemiştik. Sorulduğunda söylüyor çünkü ben işte dört gün çalıştı, yirmi dört yıl e, prim ödedi, borçlandı diye bildiriyor. Hatta hızını alamıyor, bizden de aylık alıyor diye bildiriyor.
Yani. Şimdi bir ilginç soru daha var. Farklı bir yere, farklı bir yere gidiyoruz.
Peki.
Tabi bu arada sorularınızı siz yine göndermeye devam edin. Bakın ben elimden geldiği kadarıyla sorularınızı Mehtap Hanım'a yönlendiriyorum. Diyor ki, Türkiye'de dairesi olup orada ikametgahı olmayanlar ve DASK veya özel deprem sigortası bulunmayan yurt dışında yaşayan depremden zarar görenler ne yapmalı demiş sevgili seyircimiz.
E, müteahhite dava açmalı. Bir, İki, e, ona onay veren resmi kurumlara dava açmalı, belediyeler de buna dahil. Başkanlar, imar müdürleri, o birimde kim varsa imzası olan herkese. Üç, e, olmadık yere olmadık kat veren kimi bakanlıklar var, onlara dava açabilir. E, bununla ilgili Türkiye Barolar Birliği'nin çok ciddi bir çalışması oldu.
Evet.
Deprem olur olmaz ilk iş olarak. E, yine o bölgeden e, birçok hukukçu vardı. Özellikle depremi yaşayan, e, işte hukuk fakültelerinde öğretim üyesi insanlar da vardı ki biri benim arkadaşım Hataylıydı. Yani deprem anında da oradaydı. E, bunlar ve barolar, e, birçok avukat arkadaş, yani herkes elinden geldiğince bir katkı sundu. İnanılmaz güzel bir e, sonuç hazırladı.
Evet.
Kime dava açabilirler, nasıl talepte bulunabilirler. Hatta Ankara, e, Ankara Barosu ve Türkiye Barolar Birliği e, özellikle bu konuda işte e, sigortadan, D A S K'tan para alacakları e, veya benzeri durumlarda nasıl alacağı, bunun için para ödemeyin dedi depremzedelere, biz size yardımcı oluyoruz dedi. Gerçekten de her birimiz, e, hatta avukatlara yönelik de şunu söyledi. Eğer bunu kötüye kullanırsanız sizin hakkınızda her türlü hukuki yola başvururuz dedi.
Evet.
Yani bir haliyle e, tek tek avukatları da tehdit etmiş oldu. Yani bu e, ciddi bir mesele. E, İleride açılacak e, işte e, tazminat davalarından bahsetmemekle birlikte ufak tefek depremde görülecek, ufak tefek demeyelim de güncel depremde görülecek işleri bir parasız yapın. Buna e, millete de bu borcunuz var demeye getirdi aslında Barolar Birliği ve Türkiye Ankara Barosu da e, bunu yaptı. Hani ben de bunu destekleyenlerdenim. Hani e, doktorlar nasıl e, gidip orada gönüllü çalışan bir yüzlerce binlerce sağlık personeli Türk Eczacıları Birliği kendi cebinden ödeyerek ilaç dağıttılar. E, bizim elimizden de bu dilekçeleri yazmak geldi. Biz de bunu gönüllü olarak yaptık.
Yaptı.
Yapmaya da devam ediyoruz.
Evet.
Hatta tabii devamında başka davalar çıkacak. O davalarda e, doğal olarak e, vatandaşa da maliyet çıkacak. Şöyle çıkacak. Hiç değilse dava maliyeti çıkacak. Dava sonunda bir avukatlık ücreti çıkabilir ama bahsettiğim konular bunlar değil. D A S K'dan alınacak paralar, sigorta şirketlerinden alınacak paralar, e, ilk anda yapılacak şikayetler, çünkü süresi kaçacak olanlar vardı. Bunların e, bir insanlık görevi olarak ve yani bu ülkenin yetiştirdiği e, insanlar olarak bir sorumluluğumuz vardı. Hatta bugün baronun e, bize gönderdiği bir e, mesaj vardı. O mesajda Adıyaman'da işte falanca e, şeyde gönüllü çalışmak isteyen meslektaşlarımız diyordu. Yani Türkiye'nin her yerinden de ihtiyaç olduğunda e, uygun koşullara uyan avukat arkadaşlarımız da e, belli bölgelere gidiyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla orada eğer depremde şey yoksa dediğim gibi şikayette bulunabilir. Onlara ceza ve hukuk davası açabilir. Ama şu bize gösteriyor ki en azından her birinizin yüzde ellinizin bir avukatı var. Avukatlarınız üzerinden e, mutlaka Türkiye'de sigorta şirketi, Türkiye'de artık her dakika e, bir yıl değilse beş yıl sonra Allah korusun.
Evet.
İnşallah maddi hasarlı depremler olur, can, cana zarar gelmez. Hani inşallah derken deprem hiç olmaz ama deprem bölgesi yüzde yüz olacak.
Evet.
Nerede olacağını bilmiyoruz, ne zaman olacağını bilmiyoruz. Fakat D A S K ve D A S K biliyoruz ki on milyonluk eve de en fazla altı yüz bin lira veriyor. Bir de <clears throat> ihtiyari, yani gönüllü, isteyerek yapılan, e, evinize her yıl yaptırdığınız, evinizdeki eşyalarınıza, varsa değerli altınlarınıza, gümüşlerinize ve depremde yıkılırsa, sel basarsa, yıldırım düşerse gibi şeyleri de kapsayan bir var var hırsızlık da, e, hırsızlığı da kapsayan ev sigortaları var.
Çalınırsa da var mı? Evet. Evet. Hı.
Bunu isteyen yaptırıyor. E, şey gibi, kasko gibi, hani e, zorunlu sigor, e, araç sigortasını herkes, trafiği herkes yaptırıyor ama kaskoyu canı isteyen yaptırıyor.
Anladım. Evet.
Dolayısıyla bu sigortaları da özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yaptırmasında fayda var. Bunu neden avukatlarınız aracılığıyla diyorum? E, son dönemde tabii ki sigorta şirketlerini ve acentelerini e, bundan ayrı tutuyorum ama özellikle ben yurt dışından arıyorum diyenlere bazen internette başka şeylerle de karşılaşabilirler.
Evet.
Ve size sigorta yapmış gibi gösterebilen birileriyle de karşılaşabilirler. Son, yani öyle e, değişik işlerle uğraşıyoruz ki depremzedeler anlatıyor. E, depremin olduğu ilk haftalarda insanlar e, işte kayıplarının başında beklerken evlerine girip hırsızlıklar olmuş, kamyonlar dayanmış, eşyalar götürülmüş.
Aynen.
Yani böyle de bir e, vicdansızlıkla da karşılaşıyoruz. Demek ki e, hani bu telaşla herkesin sigorta, bu sigortayı da yaptıracaklarını bilirler. Örneğin ben e, şöyle söyleyeyim, ben kendi yaşadığım mekanlarda hep bu sigortayı yaptırırım. E, ilk çatı katında, Zeki Bey siz çatı katındaki ofise gelmiştiniz galiba.
Evet.
İlk e, aynı binadan. Benim o çatıdan hep su akardı. Apartmandakilerle papaz olmaktansa sigorta şirketine ödettiriyordum. Sigorta şirketi onlardan tahsil ediyordu.
Evet. Hatta tavanınız çökmüştü bir ara, değil mi?
Evet evet tepe.
<clears throat> Ama bunların hepsini
Evet.
hani alabildiğimiz sigorta şirketinden alıyorduk. Hani bu tür e, evde e, su basması, parke kabarması gibi üst komşudan su akar.
Evet.
Ben niye üst komşuyla kötü olayım? E, hemen sigorta şirketine e, get- geliyordu, tutanağını tutuyordu, o bana ödüyordu. Sonra dönüp e, üst komşuya sen şöyle şöyle bir hasar oluşturmuştun, ben bu kadar para ödedim, bunu bana öde diye müracaat ediyor. Hani e, bu sigorta gayet mantıklı ve e, şey bir şey.
Sistem aynı.
Yurt dışında olanlar için de bu çok çok önemli. Hani e, çok duyuyoruz. Geldim evime kamyon dayayıp taşıyıp götürmüşler diyenleri de.
Ya bu akşam ana haberlerde verdim Mehtap Hanım. Bu akşam. Adam İzmir'den ev almış, adamın pencerelerini, çatısını, kapılarını, her şeyini söküp götürmüşler, sadece duvar kalmış.
Ne yapmışlar? Aa.
Evet. İzmir'de. Bütün pencereler, çatı, çatıyı yani düşün, pencere, çatı, tuvaletler, klozetler, işte ne bileyim e, musluklar, her şeyi alıp götürmüşler, sadece dört duvar kalmış. Bu akşam ana haberlerde verdim. Yani
Ya işte diyorum ya, yani bunu e, bu aslında benim bildiğim, duyduğum, hatta dava konusu ettiğim olaylar da vardı geçmişte.
evet.
E, bu nedenle yani yurt dışında yaşayan insanların evlerini sigorta ettirmesi lazım. Mutlaka mutlaka.
Evet.
Hani sadece depremle de sınırlı değil. Mut, e, illaki başımıza bir şey geliyor.
Evet. Şimdi bir sorum daha var. Ee, ikametimizi Türkiye'ye aldık. Ee, otomatik bilgi paylaşımı için Türkiye'de olan adresler için risk olduğunu söylüyorlar. Ne yapmamız lazım? İyi yayınlar demiş.
E, yani biz bu işleri yaparken otomatik bilgi paylaşımı konusunda bir avukatla iletişime geçin.
Evet. Evet.
Çünkü bir takım tedbirler e, geçicidir dedik.
Evet. Evet.
Şimdi ne yapacaksınız? Şu anda da e, derhal bu konuyu bilen bir avukatla iletişime geçin. Türkiye'deki durumunuzu görsün.
Yani sadece ikametinizi değiştirmek, Türkiye'ye almak bu işi kotarmıyor.
Ya bu tek başına bir şey değil zaten.
Evet, evet.
Onu biz geçici çözüm deriz. O ikameti Türkiye'ye almayı.
Evet, geçici çözüm, evet.
Geçici bir şeydir. Orada ne için alınır? Tedbirleri alıp tertemiz e, finansal verilerle ilgili tedbir almış olmak gerekir diye söyleriz.
Evet.
Şimdi e, burada da sizin iki bin on yediden bugüne kadar artık e, finansal verilerinizin yurt dışına aktarılmayacağı durumu sağlamış olmanız gerekirdi. Ama anlaş-, gelinen nokta o ki bankalar, konu komşu, mahallenin muhtarı, kahvedeki arkadaşlar e, ya da internetteki o müthiş e, camia Size bir takım akıllar vermiştir. Siz bugüne kadar hiçbir tedbir almamışsınızdır. Ee, bir tek hareketle e, siz eğer şimdi e, ikametinizi değiştirseniz hem gayrimenkulleriniz hem de finansal verileriniz e, yurt dışı maliye maliyesinin, vergi dairesinin kucağına düşecek durumdadır.
Evet. Aha.
Bu nedenle yani hiçbir şey yapmadığınızı düşünün bugüne kadar. O adres değişikliğini yapmadan önce o yıl içerisinde, bu yıl mesela mutlaka mutlaka o tedbirleri almak zorundasınız. Bu tedbirleri yine kendi kendinize alacaksanız e, yine yanlış yoldasınız diye söylerim.
Aha.
Mutlaka bir avukatla muhatap olarak, yani otomatik bilgi paylaşımını bilen bir avukatla kontrollerini yapsın. Ne alacağınız tedbirleri söylesin. Gayrimenkullerle ilgili korumayı alsın. Kiralarla ilgili e, size bir takım e, tavsiyelerde bulunsun. Ondan sonra siz ikametinizi değiştirin. Yoksa kendi kendinize geç üç yıl önce canım böyle istedi, bugün de böyle istedi, hadi bakalım e, diye düşünmeyin.
Evet. Şimdi e, yani değişik değişik sorular hep bu akşam sağ olsunlar. Ee, diyor ki yoklama belgesi, unuttuğumuz bir mevzuydu bu. İyi hatırlatmış sevgili seyircimiz. Yoklama belgesini her sene mi göndermemiz gerekiyor? Teşekkür ederim, iyi yayınlar demiş.
Yoklama belgesini her yıl göndermeniz gerekiyor.
Unutmuştuk bundan bahsetmeyi Mehtap Hanım.
Her yıl.
Bak sevgili seyircimiz hatırlatmış.
E, unuttuk çünkü gündem hep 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 değişiyor.
Evet.
Yoklama belgesi iki bin on yedi yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi yılında kanuna girdi. Dedi ki her yıl Kasım ayında yoklama belgesini verirsiniz.
Evet.
Vermezseniz eğer ben emekli aylıklarınızı durdururum. Gerekli belgeleri getirdiğiniz güne kadar da bağlamam. Burada neyin peşinde? Bak bunu, bu özellikle Türkiye'nin mevcut koşullarında Türkiye kendini e, iş olarak toparlar, toparlamaz. Üzerinize gelinecek konulardan birisi neden?
Evet.
E, yani öyle böyle bir felaket yaşamadık ve yaşamıyoruz da. Bu felaket Türkiye açısından Türkiye'nin beş yıllık psikolojik e, durumunu ve beş yıllık önümüzdeki beş yıl için e, ekonomik koşullarını blokeledi. Çünkü o kadar büyük bir felaket yaşandı ki Türkiye'de ekranda, ekranlarda görülen fragman gerçekten çok daha büyük.
Evet.
E, or, oradaki oraları, e, o yaraları sarmak, bu kadar insanın psikolojisini düzeltmek maddi ve manevi büyük bir çaba gerektirecek.
Hı hı.
Biz e, Depremden önceki duruma geçmek için çok fazla çaba harcamak zorundayız. Dolayısıyla bize borçlu olan kurumlar böyle düşünecek. Sosyal Güvenlik Kurumu da bunlardan birisi.
Evet.
Kendine borçlu olan ya da alacağını umduğu her yerle ilgili çalışma başlatacak. Şimdi haksız maaşlar yakalanacak. O çok belli ki e, daha bugün benim eski müvekkillerimden birine geldi. E, durduk yere geldi yani. E, evet, haksız maaş, e, işte yersiz ödeme alınmış. Bu yavaş yavaş kontrol ediliyor ve bu kontroller de yurt dışı ile yazışma yapılıyor. Yurt dışı buradan şuna şüpheleniyor. Yani eğer sizinle ilgili bir yazışma yapıldıysa emin olun ilk olarak sizin Türkiye'deki gayrimenkulleri araştırılacak listeye atılırsınız. Çünkü Türkiye bile bundan şüpheleniyorsa der, Türkiye'ye bile numara çekiyorsa der, bana neler yapmamıştır ve araştırır.
Evet.
Ve dolayısıyla e, yoklama belgesini hemen vermek, eğer bir de Türkiye'nin sizi yakalama ihtimalini düşünün. Yurt dışında çalışırken, yardım alırken, işsizlik ödeneği alırken, hasta yakınınıza bakarken e, Türkiye'den emekli aylığı alma hakkınız ve şansınız yok.
Aha.
Hasbelkader yanlış bilgi vererek, bilerek bilmeyerek, e, herhangi bir suçlama nedeniyle demiyorum ama durum bu. Bilerek veya bilmeyerek aylık aldıysanız Türkiye'den e, önümüzdeki beş yıl içerisinde yakalanacaksınız. Yakalandığınızda da e, yurt dışı ile Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu yazışma yapacağı için yurt dışı da sizden şüphe duyacak ve onlar da gelip sizin Türkiye'deki finansal verileriniz, gayrimenkul verileriniz, e, işte e, şirketleriniz, ortaklıklarınız, tarlalarınız, her ne geliriniz varsa miras, hepsini araştıracak.
Evet.
Sadece sizin değil, sizinle birlikte yaşayan e, çocuklarınızın ve eşinizinkini de araştıracak. Buradan da daha ciddi sıkıntılarla karşılaşacaksınız. Eğer e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre haksız maaş aldığınızı düşünülen bir zaman varsa, bu dediğimiz koşullardan birini e, belli bir sürede yaşamış olsanız, yardım almışsanız, e, çalışmışsanız, işsizlik ödeneği almışsanız vesaire vesaire. Bu durumlardan biri başınıza geldiyse eğer, bence kendi kendinizi ihbar etmeniz daha hayırlı olacak Türkiye açısından.
Evet.
Çünkü eğer aksine yakalanırsanız hem e, finansal verileriniz hem de gayrimenkulleriniz açısından ciddi sıkıntılar yaşayacaksınız yurt dışı açısından.
Merhabalar, yeni çıkan E Y T'ye göre yurt dışı borçlanmasıyla kadınlar kaç gün borçlanarak kaç yaşında emekli olurlar ve erkekler kaç gün borçlanarak kaç yaşında emekli olabilirim? Beni aydınlatırsanız çok seviniriz demiş. Biz bunu zaten devamlı aydınlatıyoruz. Bir daha aydınlatalım. Bir daha söyleyelim.
Evet evet şu an bugün hiç konuşmadık ama.
Evet. Evet.
Ee, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce eğer Türkiye'de veya yurt dışında bir gün bile sigortalı olduysanız ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda on sekiz yaşındaysanız, kadınlar elli sekiz yaşından önce emekli olmak istiyorlarsa yedi bin iki yüz gün, erkekler altmış yaşından önce emekli olmak istiyorlarsa, e, dokuz bin gün ödeyecekler.
Evet.
Bu yeni borçlanacaklar için. Bir de geçmişte borçlananlar var. iki bin on dokuz ve öncesi S S K'lı borçlanmalardan bahsediyoruz.
Hı.
Bunlarda da, e, eğer, e, işte ha aklımdayken söyleyeyim, e, bunlarda da beş bin gün ile beş bin dokuz yüz elli gün arası bir prim ödeme şartı aranıyor S S K'lılarda ve iki bin on dokuz öncesi borçlananlarda.
Hı. Evet.
Ee, birçok dosyada, e, bize beş bin gün önce kanun, e, telaffuz edilmişti. Sonra beş bin dokuz yüz elliye çıkınca bu dokuz yüz elli gün de yaklaşık üç yıldır, e, üç yıla yakın bir süredir, iki buçuk yılı geçer.
Evet.
E, burada birçok, e, vatandaşımızın, yurt dışı borçlanma yapanın yetmiş gün, yetmiş beş gün, yüz gün, üç yüz gün gibi eksiklikleri olduğunu fakat bunu bilmeden emekli aylığı müracaatında bulunduklarını da görüyoruz.
Evet.
Ee, soruyu tamamlayalım cevabı. Eğer erkekler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz dahil öncesinde çalışmış olan erkekler ve kad-, e, kadınlar, e, yaşlılık aylığı almak için beş bin dört yüz gün üzerinden, kadınlar elli sekiz yaşında, erkekler altmış yaşında emekliliğe hak kazanırlar.
Evet.
dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan ilk sonra ilk defa işe girenler, e, kademeli olarak kadınlar yedi bin iki yüz, erkekler dokuz bin gün ödeyerek ama yirmi beş yıldan beri sigortalı olma şartı aranarak, e, işte beş bin dört yüz günden Bağkur'dan emekli olabilirler. Bu da yıllar itibariyle, e, işte yaş altmış üçe, altmış dörde, altmış beşe, e, hem kadın hem erkek değişmeden devam edecek.
Yani kadınlar için büyük bir avantaj, aslında erkekler için de büyük bir avantaj.
Aa, E Y T, şey pardon, E Y T kadınlar için inanılmaz bir avantaj.
Evet. Evet.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda sigortalı olmuş on sekiz yaşında bir kadın bugün kırk dört, kırk altı yaşı, doksan dokuz, kırk beş yaşında hemen emekli olabiliyor.
Zaten ev hanımı çalışmıyor.
Zaten ev hanımı otuz yıl harcayacak.
Gerekli şartları yerine getirmiş oluyor.
Ee, ben bir hesaplama yaptım. Primler çok yüksek geliyor vatandaşlarımıza. Diyorlar ki ya ben elli bin euroyu kadınlar için, altmış beş bin euroyu erkekler için erken emeklilikte çok buluyorum diyorlar. Ee, kadınlar yedi yılda, erkekler sekiz buçuk yılda yatırdıkları primi alıyorlar maaş olarak.
Maaş olarak alıyorlar ve devam.
Kalan yirmi yirmi beş yılda da hem e, işte maaş almaya devam ediyorlar. Mesela emekliliği gelmiş biraz önce ilk arayan beyefendi ne sordu bize? Ben sağlık sigortası için ne yapmalıyım?
Evet.
Eşlerden birinin emekli olması Türkiye'de uzun süre kalındığında birlikte yaşanan eş çocuklar ayrıca işte on, e, bekar kız çocuğu her zaman, dul ve bekar kız kendi çalışmadığı sürece her zaman, erkek çocuğu eğer malulse on sekiz ve yirmi beş yaşından sonra üniversite okuyorsa yirmi beşe kadar da yararlanır anne babasının sigortasından. Her zaman sağlık sigortasından yararlanıyor. İçlerinden herhangi biri tek bir ameliyatla yüz bin euroluk bir maliyet çıkarabilir devletine. E, Türkiye'ye. Yani burada yatırdıkları parayı bankaya yatırdı da faiz alıyor gibi düşünüyorlar.
Evet.
Olay tam olarak bu değil. Hatta vefattan sonra da biliyorsunuz sağ kalan eşe çocuklara da maaş kalıyor. Dul aylığı ve yetim aylığı.
Evet.
E, onlar hala sağlıktan Türkiye'de yararlanmaya devam ediyor.
Yani bunun ilacı, hastanesi, doktoru, yani bunları sayarsanız çok fazla miktarlara te- tekamül ediyor.
Yani bu sadece hep
Ee, çok çok fazlasıyla çıkmış oluyor yani ödedikleri.
tabii tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani bu nedenle hani düşünüldüğü gibi değil olay, hemen e, borçlanmak e, yurt dışındakiler açısından çok büyük bir avantaj. E, birazcık da devleti belki göz önünde bulundurmak lazım. elli bin euro, altmış bin euro, euro çok çok büyük paralar gibi duruyor ama devlet size sağlık veriyor.
Hı hı.
Devlet size e, işte maaş veriyor, eşinize veriyor, çocuğunuza veriyor. Vefat ederseniz maaş eşinize, çocuğunuza ve sağlık sigortasını onlara vermeye devam ediyor. E, elli bin euroyu da zaten siz e, altı işte erkek kadın yedi sekiz dokuz yılda alıyorsunuz. E, kalanı hani bu devletin de bir maliyeti, çünkü hiç bu devlette çalışmamışsınız, bir para ödeyerek hemen emekli oluyorsunuz. Bu büyük bir avantaj.
Evet. Yani biz e, aslında evet, e, böyle sıkıntı, yani şu, şunu söyleyelim. E, bu prim gün sayısının e, prim yani ücretlerin artacağını biliyorduk. Asgari ücretten dolayı ödeyeceğimiz prim, gün prim e, işte karşılığı e, doksan sekiz T L'den yüz elli T L'ye çıkacağını, zaten bu civarlarda olacağını önceden söylemiştik.
Evet, çok yüksek ödeyecek.
Bir an önce e, yeni yıl gelmeden işte şu, şu tarihe kadar başvurun demiştik.
Ee, ama yalnız yapmayın. Yan, bu yüzü yanlış yaparsanız e, sıkıntı yaşarsınız. Başvurularınız kabul olmaz da demiştik. Kabul olmayanlar çok oldu. Yine tek başlarına işler yapmaya çalıştılar. Şimdi diyoruz ki Haziran ayı e, sonunda yine şey seçimden seçimden dolayı zaten e, yine e,
Belki daha erken. Seçimler var. Belki daha erken. Mayıs'ta maaşları artırdım diyebilir. Yani asgari ücret artırdım diyebilir.
evet diyebilir. Evet, çünkü bayram ikramiyeleri açıklamış herhalde, yüksek bir miktarda bayram ikramiyesi mi olacakmış Mehtap Hanım, nedir durum?
Bilmiyorum ki, duymadım bugün, yani bugün açıklandı mı?
Yani öyle bir gezerken e, şeyde e, haberlerde öyle bir şey,
Ama e, haber olsaydı konuşuluyordur. Ben görürdüm onu, haberlere bir baktım çünkü gelince.
ben öyle işimiz haber olduğu için haber havuzunda böyle gezip duruyoruz. Öyle gördüm.
Ya bakın, e, tabii ki önümüzde çok ciddi bir seçim var. Artacak bunlar.
Evet.
E, bunların hepsi e, primlere, yani yüzde otuz kırk en geç Haziran ayında primlere zam gelecek. Şimdi elli bin euroyu altmış bin euroyu, euroyu çok görenler var ya.
Evet.
Önümüzdeki yılda, günlerde biz diyeceğiz ki iki üç ay sonra altmış bin euro, yetmiş bin euroları telaffuz edeceğiz. Yine e, şey yapacağız. Bu yüzden diyoruz ki lütfen hemen borçlanmaya müracaat edin. Mümkünse avukatla edin.
Evet.
Önümüz davalı bir süreç.
Evet. Şöyle yapalım Mehtap Hanım, o zaman bir reklam arası daha verelim mi? Verelim.
Geldi mi o kadar? Mecbur vereceğiz herhalde.
Geldi geldi. He?
Arzuya bağlı değil.
Geldi geldi. Reklam arası geldi.
Peki.
Ee, evet sevgili seyirciler, bu E Y T ile ilgili mevzuya, otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerin araştırılması gibi konulara üçüncü bölümde değineceğiz, temas edeceğiz ama telefonlarınız varsa arayın, sorularınız varsa gönderin, onları da efendim cevaplayacağız. Şimdi bir reklam arası.